Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bugün zürafa gitmedim arkadaşlar. Size güzel, yeni öğrenenler için kolay bir örnek paylaşacağım. İsteyen zürafalı sevenler zürafa da gidebilir. Ben bugün zürafasız gideceğim. Şimdi birkaç tane boş zürafa yapalım öyle. Zürafamızın üzerine dönüyoruz. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın tepesine döndük. Tekrar aşağıya iniyoruz. Buraya arkadaşlar bir tane sinek kanadı yapacağız. Büyük. Şimdi tekrar üstüne döndük. Aşağıya indik. Tekrar bu tepesine döndük. Aşağıya indik. Ve yine yani dört defa oluyor arkadaşlar burası. Bu şekilde bir sinek kanadımız oluyor. Şimdi zürafa gidiyoruz. üç tane zürafa gideceğiz. Bir tane daha gidelim. dört tane gidiyoruz toplamda. Şimdi dördüncü zürafamızın üzerine dönüyoruz. Ve buraya yine aynı bir sinek kanadı yapıyoruz. Bu alt bu sırası bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Alt zemini bu şekilde hazırladık. Şimdi çiçeğimize geçiyoruz üstünün. Şimdi buraya züra, e, ipimi tutturdum. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz.
Şu şekilde. Şimdi buraya üç tane pırpırımızı yaptık. Şimdi şu sinek kanadımızın tepesine atladık ipimizle birlikte. Şimdi buraya yine üç tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar bir tane burada zürafa bırakıyoruz. Bir tane de burada kalıyor. Bir sağında bir solunda kalıyor ve ortadaki zürafamıza ortadaki zürafamıza indik. Şimdi buraya üç tane pırpır yapıyoruz yine. Bu şekilde. Şimdi tekrar bu sinek kanadımızın tepesine atlıyoruz. Ve tekrar ilk anlattığım gibi buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Ben devam edeyim arkadaşlar bu şekilde son halini sizlere sunayım. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de fikrini almak isterim. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğeniyorsanız yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.